Ama hiçbir zaman gidip de yemeye devam etmezsin.
Onun gibi hissediyorsun. Afyon sucuğu gibi yani. Üretral girişimlerde önemli olan üretraya çok zedelememek. Bir iş yaparken başka bir hastalık hastaya kazandırmamak lazım. Onun için sokacağımız aletleri, yerleştireceğimiz aletleri nazik ve kibar bir şekilde uygulamalıyız. Eğitim araştırma hastanelerinde yapılan en büyük hata da işte bu ameliyatın başındaki basit müdahaleleri maalesef özen göstermeyerek yapmak. Sonrasında üretra darlığı gibi lanet bir hastalık hastamızın peşinde olabiliyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Ben asistanken de zaten bunlara gerçekten çok dikkat ederdim. Bunlar önemli ya arkadaşlar. Her yapılanı kendi annenize ve babanıza yapılıyormuş gibi düşünmemiz lazım. Ay ay ay. Sen özlemiş misin bu tarz vakaları?
Ya öyle bir özleme değil. Ama arada eski hatırlarsın ya, böyle bir çocukken yediğin yemeği sonra bir denk gelir. Gider yersin böyle, mutlu olursun. Ama hiçbir zaman gidip de yemeye devam etmezsin.
Onun gibi hissediyorsun. Afyon sucuğu gibi yani. Tur prostat. Herkese teşekkür ederim.